E, Sosyal İkilem diye bir belgesel var. Herkese tavsiye ediyorum.
Ben de.
Yeni çıktı.
Mükemmel.
Gördüm, izledim.
Seyrettiniz mi?
Ben
İzledim, izledim.
Sosyal Dilemma.
izlemedim. Bak senin dediğin oldu.
İzledim. Bak izledik abi.
<laughs>
Bizi bak ilk, izledin mi abi?
Hep yanlış
Yok,
İzlemedim.
adama dönüyorum lan ben.
Abi.
İzlemedim.
Bak kime dönsem o seyretmemiş oluyor. Farkında mısın yani? Çok...
Ben Atiye'yi izledim o yüzden şey
<laughs>
Hadi.
yapamadım.
Atiye.
<laughs> Atiye'yi de fazla gömüyorlar abi. Cagne gibi o da.
Atiye güzel ya, güzel. Çok gömülecek bir şey yok.
Atiye'nin ben ikinci sezonunu daha çok beğendim birden.
Ya ben şeye denk geldim.
Çok gömülecek bir şey yok.
Ne berbat dizi o.
Ben geçiyorum.
Hakan Muhafız diye bir dizi var. Seyrettim.
O rezalet hakikaten kötü.
İlk
Ulan
Çalıştırmayacaksın lan bir daha bu çocukları.
Hayırdır, kim diyor bunu?
Ben.
Oğlum sen ne şekil bir adamsın ya. Ha? Sen ne...
sezonu izledim.
Skandal ya.
ya mesela böyle parayı çarçur etmek için dizi yapmış adamlar yani.
Masumlar Apartmanı çok iyi dizi bak. Bak Masumlar Apartmanı konu ne kadar güzel.
Öyle bir şey.
Yani buradan sesleniyorum T R T'ye. T R T gerçi T R T'nin yapımı.
Nereden geçtik abi biz?
Yani bak çok iyi dizi.
Yine, yine birine sesleniyor.
Abi bak çok iyi dizi.
Yalnız sen hep devlete sesleniyorsun. Farkında mısın? Normal seslendi kimse yok.
Evet abi.
Abi şimdi Masumlar Apartmanı çok güzel dizi. T R T bir'de. Şahane konusu var. Ezgi Mola yıllar sonra komedi dışında bir şey oynuyor. Oyunculuklar çok başarılı. Ama şu klişe bir iki hareket var.
Mesela ne o mesela?
Mesela abi evet.
Abi klişe hareketler var. Mesela çok klişe yani. Çok hemen anlıyorsun yani. Hemen anlıyorsun klişe. Ya şimdi birazdan bunu söyleyecek diyorsun. Ha şimdi karşılaşacaklar diyorsun. Ya bunlara girme baba ya. Ne güzel dizi ya.
Abi bizim dizi, bizim dizilerde senaryoda insanı o kadar yormayalım şeklinde bir yapmışlar ki.
Bırak senaryodan yürü ya.
Mesela bu Can Yaman'ın dizisi neydi?
Abi Türk dizisi.
Onda şöyle oluyor yani.
Türk dizisi rezalet.
Sen işte aşkı arıyorsun ama evlenemiyorsun değil mi? Diye mesela söylüyor bunu ya.
Abi Türk dizisinde, Türk dizisinde yeni sistem şu.
Bunu bırak biz anlayalım abi, anlatsın.
Zengin, başarılı genç iş adamı şirkette çalışan kıza aşık olur, bir türlü açılamaz.
Hepiniz yapabilirsiniz mesajım bu.
Herifin he, he, yani adama aşık olan başka fettan kız. Standart yani. Şey standart.
Standart.
En seyrettiğiniz tüm zaman, yani sizin seyrettiğiniz hayatınızda gördüğünüz en kötü dizi hangisiydi mesela? Ben gerçekten bu neydi?
Hakan Muhafız kötü bir dizi hakikaten.
Ya bak benim seyrettiğim en kötü dizi
Gerçekten hakikaten daha...
Ya en
oydu mesela.
Hmm.
Sizin hangisi mesela?
kötü en kötü demem ona.
En kötü daha vardır ya bizim
Daha var.
Ne mesela en şu aklına gelince ilk söyle hemen hızlı söyle.
Ama ben ya izlediğim diziye de kötü demem ki.
A dizilerinin çoğu. A dizilerinin çoğu.
Ben de o kadar. A dizilerin çoğu güzel cevap.
A dizi ne be?
A dizileri var ya, A. Hala var ya, hala.
A mı? Ha A
Aşiret dizisi. Ha.
Hala hala A, A hala var, bir
A A A. A,
Ya bir tane şey
tane daha var gene.
A dizileri diyorum.
dizi vardı ya, ismini unuttum.
Gene bir tane daha var abi. Yok kocasını öldürmüş de bilmem ne de kadın yanında silah taşıyor da hala iki ailenin çatışması da aradan çıkan aşk da ya bırakın artık kardeşim bunları ya.
Ben de şey dizilerine uyuzum böyle e, e, kendini dizginleyemeyen, testosteron fışkıran erkek işte böyle karısı, işte sevgilisini hem dövüyor hem seviyor falan.
Mafya dizilerine çok kılım ben de.
O tarz şeylerden hep tiksiniyorum.
Kimsin? Evet ya.
Ben de nefret ediyorum evet.
En peki senin en, en büyük dizin ne?
Son bunu söyleyelim dönelim derbiye.
Dur ya boş ver vallahi
Seyrettiğim en iyi dizi mi?
Ezel.
seyrettim.
Derbiye
Seyrettiğim en iyi dizi mi?
Ezel Bayraktar.
dönelim sonra.
Çok
Ne abi?
Seyre,
genç.
Ezel mi?
Ezel.
seyrettiğim en iyi dizi mi?
Evet söyle.
Muhteşem Yüzyıl. Bir Muhteşem Yüzyıl. İki Kurtlar Vadisi doksan yedinci bölüme kadar.
Ne o be? Ha Süleyman Çakır.
Kurtlar yok doksan yedinci bölümden sonra hayır, doksan yedinci bölüme kadar.
Süleyman Çakır kırk, kırk üçte çıkıyor.
Sonra siyasete miyasete girdi, bozdu.
kırk ikide vuruldu, kırk beşte öldü mü?
Şey, e, üçte Ezel.
Bence Ezel bir.
Bence Muhteşem Yüzyıl bir. Sonra da Süper Baba.
Senin ne?
Ez,
Ezel bir olabilir gerçekten.
Evet dönelim abi.
İkinci bar vardı. Ta oralara kadar gideriz.
Ezel Kurtlar Vadisi'nin ilk doksan sekize katılıyorum ama iki olur ancak.
Tamam derbi ne olur? Derbi ne olur?
Bu da derbi abi. Ezel Kurtlar Vadisi de bir derbi.
Bence Kurtlar Vadisi abi.
Bir şey söyleyeyim sana. Ezel.
Bence Kurtlar Vadisi.
Çok net Ezel. Çok net Ezel. Hiç
Tamam daha Behzat'a girmedik.
Türkiye'de
Ne Kurtlar Vadisi
Ezel,
Behzat'a girmedik.
ya.
Türkiye'de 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 bir futbol Türkiye'de bir futbol maçını gezen ilk geçen ilk dizidir abicim.
Ezel mi Cengiz mi daha çok seviyor Eyşan'ı? Derbi işte.
Kurtlar Vadisi'ni yedirmem. Baronlar Konseyi'ni yedirmem burada.
Kendi gününde kendi saatinde mi?
Kendi günde kendi saatinde.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bizim zaman... Şimdi neyse anlatmayayım ya boş ver.
Abi gerçekten derbi derbi hadi
Anlatmayayım yani.
Ee,
dön dön.
Biz bayağı dizilere
son
Dön.
girmiştik Beşiktaş'ta.
Evet. Evet.
son cümlemi söyleyip
Bayağı bunu, bunu iletişimin bir şeyi olarak görüyorduk bayağı.
Tabii abi.
Döndük abi döndük.
öncelikle Cengiz'in Ezel'den daha çok sevdiğini düşünüyorum Eyşan'ı.
Tamam.
Bu konuda fikrimi belirteyim.
Ne? Hadi canım sen neden?
Ben de.
Cengiz kesinlikle daha fazla seviyor.
Abi çıkamayız oradan.
Ne
Dön derbi
Kesin katılıyorum.
alakası var abi?
artık tam yeter.
Buna da katılıyorum. Şeyde abi niye Eşkıya'da da diyor ya ben diyor seni hapse attırdım sen yapabilir miydin diyor.
Eşkıya'da da hayatın sevda karşısına satabilir miydin
Doğru söylüyor abi adam.
Aynen.
arkadaşını?
O bu arada Ezel demişken Mario Gomez'i bir kez daha kınıyoruz.
Eyşan, Eyşan konusunda.
<laughs> Ne oldu ne oldu? Hadi gittin ne oldu?